İşte Osman'ın bin bir emekle aldığı, gazabımla yitirdiği Karacahisar Kalesi. Burası Altuga, nökerlerimin yeni yuvası olacak. Kale hazır mıdır diyesin.
Hazırdır komutan Ulugan. Hazırdır. Aş ve su. Her şey tam tekmildir. Ordumuz burada. Gönlünce konaklayacak.
Ordum buradan hem obaya hem civar kalelere bir buyruğumla yıldırım gibi düşecek. Hele bir gelsinler. Bu toprakları kana bulayacağım.
Alplar bunlar. Ne arar burada?
Ulugan'a haber vermek gerek. Haydi.
Haydi. Kalenin yanındaki ormanda alplar vardır komutan Ulugan.
Kimdir onlar?
Uzaktan çözemedik komutan Ulugan.
Ben gideyim bakayım Ulugan. Canlarını alır gelirim.
Dur. Beraber gideceğiz. Bakalım benim topraklarımda dolanan alplar kimlermiş. Göreceğiz. Hadi atlara. Osman. Senin ve Eni'nin leşlerini görmeden öldüğünüzü düşünmezdim. Ama böyle karşıma çıkacağınızı da bilmezdim. Delik deşik olmanız gerekirdi sizin.
Senin okların bize hiçbir şey yapmaz. Ama benim adalet pusadıma hesap vereceksin. Seni ben öldüreceğim.
Ah Osman.
Bu kibir senin sonun olacak. Burada aciz zavallısınız ama hala burnunun dibine gidersin.
Benim töremde yazar. Türk kimseye diz çökmez. İtten asla buyruk almaz. Ve hiç kimsenin boyunduruğu altına girmez.
Sen değişmezsin Osman. 100 yıl geçse de kibrim ve inadım değişmez.
Benim atam Oğuz'dur. Kanım aynı kan. İnadım aynı inat. Değil 100 yıl, 1000 yıl geçse dahi asla değişmeyecek. Asla. Ama şimdi karşımıza çıktınız. Şimdi göreceğiz sizi.
Pusat tutan pusatla ölür. Oklarımla ölmediniz ama pusatımın ucunda can vereceksiniz.
Göreceğiz.